Herkese merhabalar, selamlar. Azide Hobi'ye hoş geldiniz. Şu anda minik minik muffinsler yapacağım. Ne koydum içine biliyor musunuz? Nereden bileceksiniz? Göstereyim ama. Evet. Hindistan cevizi yağ ile yapıyorum ve Hindistan cevizi de koydum. 3 yumurta, yarım su bardağı şeker, bir kabartma tozu, bir vanilya, 1 çay bardağı dolusu da Hindistan cevizi koydum. Ve 2 dolu dolu yemek kaşığı yoğurt ve hepsini karıştırıp şimdi de un ilavesi yapacağım. Elimde kızıl buğday varmış, onu kullanacağım. Ve normal un da varmış, ondan da 2 kaşık. Bunu önemli olan ne kadar koyduğunuz değil, kıvamı önemli. Kıvam her zaman söylediğim gibi koyu bir puding kıvamı, boza kıvamı olması lazım. Koku mis gibi oldu, vanilin kokusu. Yani o beyaz kullandığımız vanilya kimya. <laughs> Gerçek vanilya değil. Hayır, değil. Şimdi ben bunu güzelce çırptım. Çok güzel oldu kıvam. Şöyle gösteriyorum. Ama biraz da kakao ilavesi de yapacağım. Biraz kakaolu karışık yapmak istiyorum. Şimdi şöyle kıvama bir daha baktım. Bir kaşık daha un koyuyorum. Şu her zaman porsiyonlamak için çok işe yarıyor. Bunu mutlaka kullanın. Hatırlıyorsanız ben bunu çöreklerde de kullanmıştım. Elmalı çörek tarifim çok güzel. Onu eğer görmediyseniz mutlaka ona da bir bakın derim.
Şimdi kalana bir yemek kaşığı kakao ekledim. Onu karıştırıp şimdi porsiyonlamaya şöyle bir devam ediyorum. Karıştıracağım az sonra onları. Evet, koydum ve şimdi şöyle bir hafif onları karıştırıyorum. Çok doldurdum aslında, onu da söyleyeyim. Bu kadar <laughs> doldurmamak gerekiyor. Bir önceki yaptığım çok daha iyiydi. Bu sefer malzemeler fazla kaçtı. Kekciklerim piştiler. Çok da yayıla yayıla piştiler. Şimdi bakalım. Hindistan cevizi yağı muhteşem bir lezzet verdi. Şu taraflardan, şuralardan böyle düşen böyle parçalar vardı ve onların lezzetine baktım. Harika olmuşlardı. Bakar mısınız? Bu kalıpların en güzel özelliği, isterseniz içerisine çikolata sosu koyun, isterseniz reçel. İşte bu mesela limonlu yapın. Limonlu çok güzel benim bir sos var, neyse onu. İşte çilek reçeli. Ay çok hepsi. Ne koyarsanız çok güzel olur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone değilseniz abone ol tuşunu tıklayabilirsiniz. Görüşmek üzere. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.